Evet kardeşlerim, bugün elem verici, üzüntülü bir haber ile uyandık ve bugün Adana başta olmak üzere birçok bölgede deprem felaketi gerçekleşti. Bizler de bunu yaşadık ve sizlere bir dua öğreteceğim. Bu Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın dualarını içeriyor. Bu duayı deprem esnasında hem kendiniz hem de evladınıza öğretin, okutun. Çok faydasını göreceksiniz. Allahümme inneke entallahu la ilahe illa ent, entel ganiyyu ve nahnul fukara. Nahnu abidik benu abidike nevasine biyedik madin fi hukmik adlun fina qadauka ve la melce'e ve la mence'e minke illa ileyk. Allahümme idfa annel bela vel berakin ve zelazil vel mahane ve cemi'il fiten ma zahara minha ve ma batana ya Rabbel alemin. Bu duayı bizatihi biz de bu deprem olduğu vakit bu dua ile Allah'a iltica ettik. Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın himmetini diledik. Allah'ın izniyle sağ salim kurtulduk. Videoyu paylaşmayı unutmayın. Çocuklarınıza, ailenize bu duayı öğretin. Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın dualarıyla Allah'tan istemeyi bilin. Rabbimizden gayrı kimsemiz yok. Rabbimize iltica etme vakti geldi.